Kek de alalım. Evet, kek de al Niloya. Şundan alalım. Başka? Şundan da alalım. Tamam. Ayza Niloya kek aldı. Sen de alacak mısın kek? Başka ne alalım? Başka. Çikolata da alalım. Şu çikolatadan alalım. Tamam.
Anne şeker.
Şeker. Ayza yine şeker istiyor. Hadi gel bakalım. Hangisini istiyor?
Anne bu.
Aa, Ayza bak bunlar renkliymiş.
Anne.
Bak. Renkli şekerlermiş. Ah.
Anne bu.
Hangi? Yine onlardan mı istiyorsun? Ama Ayza çok aldık.
Anne bu.
Heh, kırmızı olanı da aldık. Hangisini alalım?
Anne bu.
Hayır, çok aldık. Yeter. Tamam mı? Acaba içinden ne çıkacak? Çok merak ediyoruz. Acaba içinden ne çıkacak? Ne çıkacak acaba Ayza? Hadi parasını verelim de gidip bakalım evde. Tamam mı? Evde gidip bakalım.
Anne bu.
Çok aldık ama. Bak bak bu şekerler de güzelmiş. Bak. Bak. Bunlar da çok güzelmiş. Değil mi? Güzel mi bunlar?
Anne aç.
Açılmıyor hemen. Hemen açılmıyor onlar.
Anne ye.
Çok güzel değil mi? Bunu alalım.
<laughs>
Evet, bunu alalım. Başka ne alalım?
Anne aç.
Açılmıyor hemen. Aç deme hemen. Bunlar hemen açılmıyor ki.
Anne dedi.
Hı hı. Ham diye yiyecek Ayza. Ham diye yiyecek Ayza.